Yani benim yaşıtım pek yok. Orta yaş gelmiş hep.
Ya şimdi size bir şey bir şey danışmak istiyorum. Ee, biz normalde hakikaten böyle müzisyen arkadaşlar olarak kendi aralarımızda böyle gırgırlar yaparız. Eğleniriz. Yani ve bundan da e, muhteşem derecede keyif alırız. Şimdi ben demin e, arkada düşündüm. Bu sene içinde şöyle bir şeyini hazırlayayım. Bir e, gidişatını hazırlayayım. Aralarına da böyle şarkılar serpiştirerek bir stand-up yapayım mı? İster misiniz? Vallahi. Önce bir okeyinizi alayım. Tamam. Nur'la beraber böyle bir şey hazırlayalım.
Yandınız. Yandınız.
Vallahi böyle bir şey hazırlayalım.
Allah! Yandınız.
Mesela ben Yesterday'i söylerken her zaman çok korkarım. Çünkü ben eski batıda, e, batı söylediğim dönemlerde işte birçok şarkıyı e, söylüyordum. Sonradan işte e, yetmiş dokuz senesinde arabeske dönünce bir gece eski çalıştığım yere gittim. Turgay'ın Tavernası Derya. Çok meşhur bir yerdir İstanbul'da. Plakları falan vardı zamanında. E, hadi gel dediler, özlemişindir e, bu şarkıyı. E, söyle de biraz da biz de hani keyif alalım. Yabancı şarkılar olsun repertuarda. Peki dedim, çıktım, Yesterday söylüyoruz. Abi bir rica edebilirim tekrar. Yanlışlıkla yani dalgınlıkla kaptırmışız ya kendimizi arabeske o dönem. Yesterday, all my troubles seem so far away. Aman the place I Vallahi böyle. Orkestradakilerin gözleri böyle çizgi filmlerde vardır. Çık çık gider. Hepsi öyle. Ne yapıyorsun? Ne bileyim ben işte şarkı öyle. Neyse hadi fazla <laughs> şey yapmayalım. Evet. Birlikte söyleyelim mi?
Hatırla.
Lay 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 lay.
Hatırla ey peri, o mesut geceyi,
Hatırla ey peri, o mesut Çamların altında verdim bu seni.
Bir kere daha.
Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Hadi bakalım.
Harikasınız.
Yanmam gönlüm yansa, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Bu şarkıyı da Elton John gibi söyledim. Kudurdum burada.
Kim ne derse desin aşk için, önce hoş sonra boş gelir. Kimine göre bir eğlence,
Aşk bana yalan gelir.
Doğrusunu sence kim Gelir. Aşk nedir, nerededir? İnanmak yoksa bana zor gelir, çok zor gelir.
Başrolde çoğu zaman bir kadın, peşinde bir erkek adım adım. Dünyanın kanunu besbelli, söyler hep aynı şeyi, aynı şeyi.
Kim ne derse desin aşk için, önce hoş, sonra boş gelir. Kimine göre bir eğlence, aşk bana yalan gelir.
Başrolde çoğu zaman bir kadın, peşinde bir erkek adım adım. Dünyanın kanunu besbelli, söyler aynı şeyi, aynı şeyi.
Kim ne derse desin aşk için,
Önce hoş, sonra boş gelir.
Her seferinde kalbim yanar, aşk bana yalan gelir. Her seferinde kalbim yanar, aşk bana yalan gelir.
Çok teşekkürler, sesinize sağlık. Efendim, evet, şimdi geldik kuru fasulyenin pilav üzerindeki faydalarına diyeceğim değil, çok önemli bir şey hakikaten. Şimdi biz bu geceyi sevgili Berkant abimizi anmak için, yad etmek için, e, onun adına bir gece düzenleyip sizlerle buluşturmak için böyle bir şey düşündük. Aklımıza geldi. Sağ olsun o da hakikaten geldi buraya, prova da yaptı. Sonra e, rahatsızlık geçirdi ve e, programa maalesef katılamadı. Ama o yoksa bile burada onun kardeşleri var. Ben varım, Nur var e, ve orkestradaki diğer kardeşlerim var. Şimdi o evde bakalım becerebilecek miyiz? Teknolojiden yararlanıp.
Alo.
Berkant abicim. Berkant abicim canımsın. Biz sahnede senin için e, bu gece Nur'la beraber ve orkestrayla beraber çok güzel bir gece yaşadık.
Sağ ol.
Çok sıcak dostlar vardı burada. Senin kulaklarını hep çınlattık.
Teşekkürler.
Şimdi ben lütfen e, senden birkaç cümle rica ediyorum. E, böyle bağlanarak e, bir değişiklik yapıp bir kıyakçılık yapalım dedik. Anla artık yani sen mevzuatı.
Sağ ol.
Hadi bakalım. E, mikrofon sende abiciğim.
Sağ ol. Şimdi bu ustaya saygı e, konseri düzenleyen Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı ve Kent Orkestrası, Şefi Kemal Bey olmak üzere bütün müzisyen arkadaşlarıma benden de tek tek saygı ve sevgiler. Şimdi senelerce ben sizlere söyledim. Bu gece de rahatsızlığım dolayısıyla sizden dinlemek istiyorum Samanyolu'nu. Hepinizi çok seviyorum.
Memnuniyetle. Başımız üstüne.
Ankara'ya çok çok selam.
Aleykümselam.
Ankaralıları öpüyorum. Konserler.
Bu alkışlar senin için abicim.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu etti.
Ağlama ha, ağlama. Ben sevmem öyle şey.
Yok, yok, hayır.
Tamam. Berkant abi.
Orada çok selamlar.
Aleykümselam.
Herkese çok selam.
Aleykümselam. Berkant abi, e, şimdi bütün salonla birlikte senin için söyleyeceğiz. Senin şarkını sana söyleyeceğiz. Hazır mısın?
Tamam, bekliyorum.
Bizi dinlemeye hazır mısın?
Hazırım.
Tamam canım abim. Hadi bakalım. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sen kalbim.
Mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin.
Haydi şimdi beraber.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarında yıllarca
Daha güçlü bir kez daha.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarında yıllarca düşmeyecek. Evet, duyuyor musun Berkant abicim? Duyuyor musun Berkant abi? Salondaki herkes senin için söylüyor abi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oh Lady Mary. Uzaklara kaçıversek seninle biz, bir gün elbet göze gelir bu sevgimiz. Haydi beraber. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarında yıllarca
Son kez beraber.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarında yıllarca düşmeyecek. Berkant abicim, duyabiliyor musun beni abi? Berkant abi gitti. Kapandı herhalde. Uyuttuk mu adamı lan yoksa? Kendi şarkısı kendisine ninni gibi geldi. Bir daha arıyoruz. Bir daha söyleyeceğiz demek. Şimdi kapandıkça söylermişiz. Saat yarıma kadar.
Alo.
Heh. Biraz yükseltebilir misin bizi?
Alo.
Berkant abi.
Ha, evet, duyuyorum canım.
Duydun mu şarkıyı?
Duydum, duydum. Beni çok mutlu ettiniz. Hepinizi tek tek öpüyorum.
Senin için bir kez daha salona söylettireyim mi bir paragrafını?
Efendim?
Bir kez daha söylettireyim mi paragrafı? Bir paragraf. Salona, salon söyleyecek.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Söylettiriyorum abi.
Evet.
Bir. Tamam yeter. Duydun mu Berkant abi? Gene gitti.
Duydum, duydum.
Duydun mu? Ha, tamam abi.
Evet, söyleyenlerin hepsinin ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Evet can abim, sana mutlu geceler diliyorum, sağlıklar diliyorum.
En kısa zamanda aramızda olmanı istiyoruz Berkant.
Sağ olun.
Sevgiler.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Sağ olun.
Hadi abicim daha fazla şey yapma, çişini yap yat. Hadi abicim.
Sağ olun.
Tamam canım abi. Bay bay. Ömür boyu sürecek dudaklarında yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek dudaklarında yıllarca düşmeyecek. Sonsuz teşekkürler. Allah'a ısmarladık.
Aman böyle istersen şimdi de şey yapalım da. Muhterem misafirler, Kent Orkestrası'yla çok özel ve çok güzel bir akşamın sonunda yine ulaştık diyeceğim. Veyahut da varsın mı ne diyeceğiz bilmiyorum.
Bilmiyorum, beğen, beğenseler de otururlardı. Baksana tüyüyorlar ufak.
Kıymetli sazlarımıza, orkestramıza çok teşekkür ederiz. Solistlerimize Ercan Bey'le Nur Hanım'a çok teşekkür ederiz. Bu akşamki eserlerimizi aranje eden Mehmet Erdemli'ye çok teşekkür ediyoruz. Sevgili şefimiz Kemal Gümüş'e de çok teşekkür ederiz. Orkestramız genişlerken. Efendim,
Bravo Mehmet, gel buraya.
Şimdi Ercan Bey Berkant Usta'ya ağlama dedi. Vallahi ben de o anda sahne arkasında ağla be dedim. Ağlamak yürekli insana yakışır.
Evet.
Yürek ister, ağlamak için de yürek ister. Yani güzel bir şarkı duydunuz, ağlayın. Bir çocuğun saflığını gördüğünüzde ağlayın. Belki unutulmuş, çok yerlerde bırakmış olduğunuz bir kuşun bir dala konuşunu hatırlayın, ağlayın. Bak böyle bir şeydir. Duygulu olmak daha güzel bir şey. <laughs> Evet. Efendim, e, biz çiçek takdimine geçelim diyoruz ve Genel Sekreter Yardımcımız Ömer Vural Beyefendi'yi buraya alalım ve eski daire başkanlarımızdan Hayati Bey de aramızdalar.
Evet.
Lütfederse kendilerini buraya almak istiyorum. Bir de
Evet.
hocaların hocası, bir büyüğümüz var burada. Onu da
Evet. Mehmet hocamız.
Mehmet Hocam, onu da lütfederlerse kendileri çiçek takdimi için alalım.
Evet. Ali Rıza Müdürüm bir şey soracağım ya. Çatının orası akıyor mu? Baksana Mehmet şapkayla oturuyor, kafasına damlamasın.
İşte ağlamaktan bahsetmiştik. Sahnede çok duygulandı.
Evet mi? Tamam.
Peki, peki. Efendim orkestranın güzel konserleri on üç Şubat romantik şarkılar, yirmi yedi Şubat büyük iki dev isim Barış Manço ve Cem Karaca şarkıları sizlerle. Hocamı lütfettiler, kendilerine çok teşekkür ederiz. Müsaadenizle elinizi öpebilir miyim? E, mikrofonu ben size vereyim. Duygularınızı lütfederseniz çok memnun oluruz.
Ercan, sana çok teşekkür ediyorum. Bu akşam beni buraya taşıyan sensin.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Ya, abimle birlikte.
Ayağınıza sağlık. Çok memnun oldum, çok mutlu oldum.
Abim de ben telefon ettim. Ercan dedim buradaymış, bir tanımak istiyorum.
Çok iyi ettiniz.
Beni dedim götürür müsün? Götürürüm dedi. İyi, ben de getirdim.
O da ilk defa milli oldu bu gece.
Beni getirdi buraya. Heh.
Yarımdım zaten. Bir operasyon geçirdim. Yarımın yarısı oldu.
Gene maşallah ayaktasınız ya siz ona bakın.
Yani yetmiş dokuz yaşındayım.
Maşallah. Allah.